Evet sevgili izleyiciler, şu anda hepinize yine merhabalar diliyoruz ve bugün Karagücü Spor Kulübü olarak e, milli güreşlerimizle bu sefer Eskişehir'de buluştuk. Yine e, spor Karagücü Spor'un kurucusu olarak yanımızda Tevfik Bey var. Merhabalar Tevfik Bey.
Merhaba.
Öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Gerçekten bu bildiğimiz kadarıyla dördüncü bir e, buluşma oldu bildiğim kadarıyla, değil mi?
Doğru, doğru. Dördüncü oldu.
Siz de e, kulübü kurucusu olarak Karagücü Spor'un gerçekten milli güreşçilerimiz, Avrupa şampiyonlarımız burada çok güzel birlikte oluyoruz.
Doğru.
Şimdi burada Eskişehir'de ödül törenimizi yaptık. İzleyiciler de gördüler. İleri dönük ne gibi çalışmalarınız var? Nerede buluşmalar devam edecek?
Aslında birazcık geriye gidelim. Ee, Selimiye Askeri Ortaokulu mezunuyum ben.
Evet.
Selimiye Askeri Ortaokulu'nda her yıl e, İstanbul'da bir pilav günü oluyor. Etkinlik günü oluyor. E, katılımın yedi yüz yedi yüz elli civarında olduğunu söylemek istiyorum. E, oralardan buralara geliyoruz ama ne olursa olsun aynı seneler içerisinde işte o mezun olduk. kırk sene geçti, kırk beş sene geçti. E, yine burada da otuz kişiyle olabilir, kırk kişiyle olabilir başladı. Çok güzel şekilde devam ediyor. Hakikaten bu senede daha bir farklı oldu. Eşlerimizin katılımıyla, onlarla, e, yanlarında getirdikleri diğer dostlarıyla birlikte çok keyifli günler, keyifli dakikalar oldu.
Evet.
E, Mahmut Demir kardeşimiz de inşallah önümüzdeki sene e, bunu Amasya'da yapıyoruz.
Evet.
Organizasyonlar her zaman zordur. Yani ben kıtalarda spor subaylığı yaptığım zamanlarda takım antrenör etmek, onları yarıştırmak, götürmek, kupalar almak, komutanların da götürüp onların işte beğenilerini kazanmak zor şeylerdir.
Ya.
Özellikle organizasyon çok zordur. Osman kardeşimiz sağ olsun burada Eskişehir'de bu sene bunun en güzelini yapmaya çalıştı. Çok da güzel oldu.
Evet, gerçekten.
Ee, bu, bu
Yani bütün güreşlerimize plaketler verilmesi, onları onurlandırmak da çok güzel.
yani işte o şeyde plaket e, takdim esnasında da söylemeye çalıştım. İnanın ben askerlik hayatım boyunca almış olduğum e, madalyaları diyeyim yani plaketlerin çok daha fazlasını burada almaya başladım.
<laughs> Evet.
<laughs> O da enteresan. E, bu böyle devam eder inşallah diyorum. Çünkü güzel başladı, güzel devam ediyor ve her sene aşağı yukarı biraz daha çoğalarak şey yapıyoruz.
Evet.
Yani bir etkinlik oluyor.
Evet. Çok güzel oluyor gerçekten. İnşallah e, seneye Amasya'da görüşmek üzere diyoruz. Mahmut Demir'in e, evet, davetiyle sizin de dediğiniz gibi seneye daha kalabalık, e, daha güçlü böyle e, eşlerimiz de sizin dediğiniz gibi bayanlar katılımlar çok güzel gitgide artıyor. Güzel bir şekilde buluşmak dileğiyle diyoruz biz de. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür, ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.